Merhabalar arkadaşlar, hepiniz evime kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün böyle yeni bir fal açılımıyla karşınızdayım. Evet, bakalım falımızda neler var. Arkadaşlar bakın şurada bir başını önüne eğmiş düşünceli bir erkek çıkmış. Bu düşünceli erkeğin yolu, bakın burada ikiye ayrılmış yolu, çatallaşmış bir yolu var. Sanki bu bir yola girmiş. Yani bir, bir şey yapmış. Belki de böyle bir hani böyle bir evlilik yoluna girdi. Evlenmek gibi bir düşüncesi vardı, evlendi. Yalnız biraz şu an biraz pişmanlıkları var. Sanki umduğu gibi olmamış, umduğu gibi gitmemiş arkadaşlar. Bakın burada yüzükle alakalı bir şey olduğunu söylüyor. Sanki her şey yolunda gitmemiş de şu anda biraz bu e, evlilik olayından ya da bu içine girdiği aileden dolayı birazcık pişman olduğunu düşündüm yani. Bakalım falımızın, fincanımızın içinde neler çıkmış arkadaşlar. Evet. Evet, böyle sıkıntılarımız arkadaşlar <clears throat> şöyle bir şey var. Kendinizi böyle kendini hasta gibi mi hissediyorsun? Kendini sanki iyi hissetmiyorsun. Böyle biraz rahatsızmışsın gibi hissediyorsun ama sen e, ş, yani nasıl söylesem böyle e, hasta gibi hissettiğinden dolayı biraz sıkıntıya düşmüşsün. Böyle e, elinde kolunda ağrılar var, böyle bacaklarında ağrılar var. E, doktora da gitmiyorsun ama doktora gitsen, evet doktora da gitmiyorsun arkadaşım. Doktora gitsen belki bir çözüm bulunacak ama bunu da reddediyorsun. Ama bu ağrıları da çekmeye çekiyorsun yani. Böyle dağ gibi böyle büyütmüşsün büyütmüşsün. Sıkıntını, doktora gitmeye de korkuyor musun acaba, bilemedim ki ben. Evet, şurada bir balık kısmetim var. Bak böyle köpek balığı gibi çıkmış tam şurası. Sanki böyle bir köpek balığı gibi. Şurada bir çatı çıkmış. Bak böyle var ya, bir kısmet peşinden başka bir kısmeti sürükleye sürükleye getiriyor. Hemen böyle tez zamanda. Bak şurada bir göz çıkmış. Ee, arkadaşlar gözlere dikkat, göze nazara dikkat edin. Ee, sürekli e, işte dua falan okuyun ki, çünkü yıldızınız düşük galiba. Sürekli de göz nazar değiyor size. Bak şurada güzel bir kuş çıkmış. Böyle bir güvercin gibi. Sanki böyle güzel bir kısmet. Bak köpek balığı, bu ev çatısı, burada da güzel bir kısmet. Hepsi sanki peş peşe geliyor. Evet, böyle hayatını çok monotonlaşmış gibi hissediyorsun. Yani sürekli aynı şeyleri yapmaktan artık böyle sıkılmış, bunalmış gibi gibisin yani. Evet, kalabalık ortamlara da giriyorsun. Böyle biraz kafan dağılıyor ama işte mutlu olduğunu hissetmiyorsun. Yani kendini mutsuz hissediyorsun arkadaşım. Neden acaba böyle ufak tefek kısmet, aman kısmetsiz gibi görüyorsun kendini, o yüzden mi bilemiyorum ama böyle mutlu değilsin.
Evet, bir yola gideceksin böyle, orada sanki orada müzikli bir yer orası, böyle notalar falan çıkmış. Müzikli eğlenceli bir yere gideceksin. Hadi bakalım hayırlısı inşallah, böyle o kadar çok eğlenirsin ki bu mutsuzluğun, sıkıntıların hepsi geçer. Bak tam şurada <clears throat> bak şurada iki kişi var. Sanki bunlar bir anne çocuk gibi. Böyle karşılıklı bir şeyler konuşuyor bu ikisi. Böyle ellerinde iki tane iki parça kısmet var. Bir kısmeti biri tutmuş, bir kısmeti biri tutmuş. Bak şurada da iri yarı birisi var. İri yarı böyle uzun boylu. O da eğilmiş böyle üstlerinden, sanki onların kısmetlerine bakar gibi çıkmış. Fakat bu anne çocuk var ya, onların kısmetleri çok. Çok büyük kısmetleri var. İnşallah böyle kafalarına artık o ikisinin başının üstüne büyük bir talih kuşu çık, e, konmuş yani. Bakın böyle üzerinde durduğunuz yer, üzerinde durduğunuz yer, böyle bu girdiğiniz kalabalıklar, bu gittiğiniz ortamlar, üzerinde durduğunuz yer böyle çakal gibi çıkmış. Yani orada bulunduğunuz ortamda, gittiğiniz kalabalıklarda böyle sanki böyle çakal gibi insanlar var. Böyle sürekli gözle, gözetleniyorsunuz ve e, çok da iyi olmanız istenmiyor açıkçası. Arkadaşlar dikkat edin. Arkadaş ortamlarınızda girdiğiniz ortamlara dikkat edin. Hele ki bekar olan kızlarımız ve e, çocuklarımız için, kızlarımız ve oğullarımız için söylüyorum. Lütfen dikkatli olun. E, her söylenene inanmayın, her söze kanmayın evlatlarımız. Burada beyaz, büyük beyaz bir sayfa açılmış önümüzde. Demek ki yeni bir başlangıçlar yapacağız ve böyle yeni bir hayata adım atacağız. İnşallah çok güzel, bolluk, bereket içinde olsun her şey. Bak burada kocaman bir T harfi çıkmış tam şurada. Sanki böyle torun çekici olur ya, onun gibi bir şey çıkmış burada. Yani böyle hmm, böyle bir damga gibi de sanki hani böyle e, şeylere böyle resmi yazışmalarda olur ya, öyle damga gibi bir şey de çıkmış. Bak burada bir kartal çıkmış. Yani böyle devlet işinden beklediğimiz e, güzel haberlerimiz olumlu şekilde sonuçlanacak. Ama bunlar ne zaman biliyor musunuz? Ta beşinci ayda. Çünkü burada kocaman bir beş rakamı çıkmış. beşinci aya kadar evet biraz bazılarımız biraz sıkıntı çekeceğiz. Bazılarımızın gelmez olmuş kısmetleri var. İnşallah onlar da yakın zamanda gelsinler. Ee, ama beşinci aydan sonra bayağı bir rahatlama var. Böyle güçleneceksin, rahatlayacaksın arkadaşım.
Evet ama bu bir taraftan da hanenin içinde güçlenmeye başlayan birileri var. Yani maddi açılardan güçlenmeye başlayan birileri var. Belki eşten dolayı bir gelir, belki eşten dolayı bir yükselme gibi bir şey olabilir. Eşten dolayı gelecek olan maddi kaynaklar var arkadaşlar. Bakın burada küçük bir devemiz var. Devemiz böyle yavaş yavaş kalkıyor artık. Böyle zaten laflarla sözlerle de fazla ilgilenmiyorsunuz. Böyle laflarla sözlerle işiniz yok yani. Bak burada bir yaprak, kocaman bir yaprak, böyle meşe yaprağı gibi büyük bir yaprak çıkmış. Bak maddi olanakların artıyor. Her yerden gelecek olan gelirlerin var. Gelir kapıların açılıyor. Bak şurada bir kaplumbağa çıkmış. Ee, böyle bir ev değiştirmek isteyen birisi de varsa arkadaşlar içimizde, inşallah tez zamanda o güzel beklediği güzel evi de alacak. Rahat, rahata da erecek inşallah. <clears throat> Bak şurada bir sanki böyle hasta biri var. Bak şurada yatmış. Sanki onun başında biri var ve onu alnından öpüyor gibi. Yani böyle belki hani çocuğu hastalanmıştır, bu bir annedir e, gibi düşünüyorum. E, ya da böyle İnşallah iyi bir şey olsun. Ufak bir hastalık gibi bir şey olsun da geçsin gitsin inşallah arkadaşlar. Evet, bir uzun boylu bir kısa boylu bayan çıkmış. Karşılıklı böyle konuşuyorlar. Bakın böyle bunlarla ilgili konuşuyorlar. Ee, onun haberi size gelecek. Bak burada bir aydınlık yol çıkmış. Üç kişi bir yol ağzında konuşuyorsunuz. Sen böyle ellerini arkana, şöyle ellerini sırtında birleştirmişsin. Yani böyle arkan, arka tarafında birleştirmişsin ellerini. Sanki yürü, bazen o şekilde durabiliyorsun, bazen o şekilde yürüyüşün de var yani. Evet, e, birleştirmişsin, böyle onları dinliyorsun. Bu arada da kafanda başka planlar var. Yani hani başka bir şeylerle ilgili düşüncelerin de var. Bak böyle aslan burcu olan birinden hanenin içine bir aslan burcu, evet aslan burcunun simgesi çıkmış çünkü. Aslan burcunda olan birinden haneye güzel bir gelir kapısı açılıyor. Sürekli gelecek olan güzel miktarda e, paralar var inşallah. Şurada da birisi iki kişi, bak şurada iki kişi. Bak şurası. Sanki bir iki tane bayan çıkmış bunlar. İki ya da bir anne bir oğul gibi de olabilir. Çünkü biraz ufak birisi biraz iri yarı çıkmış. Birisini kafalarının üstüne, ben bence bunlar anne oğul olabilir. Bak birini kafalarının üstüne almışlar. Onu var ya böyle, bu o iri yarı olan erkek var ya, onu böyle yerden yere vuruyor sanki. Sanki buradaki anne de bundan mutlu oluyor yani. Hani bunların e, bu, belki ufak tartışmalar yaşadılar hane içinde, belki ufak tefek bir şeyler oldu. Ama bu anne, yani bir anne olarak ortamı düzeltmesi gerekirken, oğlum sen ne yapıyorsun kendine gel demesi gerekirken bu olaylardan sanki mutlu olur gibi çıkmış.
O da onunla bir olup sizin arkanızdan yani konuşuyor. Bak şurada iki kişi karşılıklı. Bak burada birisi var. Eline büyükçe bir kısmeti almış, sanki koşarak <laughs> yani böyle koşarak haneye getiriyor gibi çıkmış. Bak arkadaşım, sen çok iyi niyetlisin. Hemen böyle iki güzel söze aldanıyorsun. Hep iyi olmak istiyorsun. Herkes iyi olsun istiyorsun ama hiç kimse senin gibi değil. Bu yüzden de sen çok üzülüyorsun. İnşallah seni üzmeyen iyi insanlarla karşılaşırsın. Bundan sonra hani böyle yeni sayfalar açacaksın ya, bak burada P ve Y harfleri çıkmış, onları da söyleyeyim. Hani böyle yeni sayfalar açacaksın ya, inşallah bundan sonra hayatına girecek kim girerse girsin en güzel şekilde girsin inşallah. Seni sarsın, sarmalısın, kucaklasın inşallah. Biz önce kendimizi sevelim. Biz önce kendimizi sevelim ki insanlar bize bu şekilde davranamasınlar. Canlarım. Bakın burada kocaman bir kalp çıktı. Çok kırılmış büyük bir kalp. Her yerden üzerine gelinmiş. Sanki böyle kalbin çok kırılmış. Böyle artık yani böyle kendini kanadı kırık bir kuş gibi hissediyorsun. Ee, ama önün aydınlık. Bak sakın böyle ya işte her şey daha kötü olacak gibi sakın düşünme. İnşallah Allah'ın izniyle her şey çok güzel olacak de. Her şey çok güzel olacak. Her şey yoluna girecek. Böyle laflar, sözler falan var. Aman onlar zaten her zaman var. Bak şansın dönüyor. Büyük bir tavşan çıkmış. Bak şurada hanenin içine gelen üç kişi var. Böyle güzel zamanlar da geçireceksin. Evet, sıkıntılı zamanlar da geçir, geçiriyorsun. Ama güzel zamanlar da geçireceksin. Bak burada e, burada üç kişisiniz. E, şu iki kişi e, şu sanki bunların e, böyle yüzüğünü kesiyor gibi çıkmış arkadaşlar. Sanki böyle bunlar nişanlanıyor gibi çıkmış. İnşallah hayırlı güzel yuvalar kursunlar. Evet arkadaşlar, laflar, sözler, dedikodular falan çok ama dedim ya sen fazla da umursamıyorsun. Zaten herkesle ilgili herkes her şeyi söylüyor. Evet, beni dinlediğiniz, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hiçbir şeye üzülmeyin. Hep mutlu olun. Hoşça kalın canlarım benim.